Asitler ve bazlarla ilgili en popüler deneylerden biri olan kırmızı lahana deneyini anlatacağız arkadaşlar. Bu doğal indikatör nasıl yapılır? Kısaca bundan bahsedelim biraz. Pazardan aldığımız kırmızı lahanayı rendeliyoruz ve tencereye ılık su doldurarak bir süre kaynamasını sağlıyoruz. Isı kaynağını kapatıyoruz ve bir süre bekletiyoruz. Kırmızı lahana suyunu süzgeç yardımıyla ayırıyoruz ve bir şişeye dolduruyoruz bunu. Evet, biz bu kırmızı lahana suyunu doğal indikatör olarak kullanacağız. Ekranda kırmızı lahana pH göstergesini verdim sizlere. Böyle bir soru gelecekse eğer bu skalanın bizlere verilmesi gerekiyor. Bu konuda rahat olabiliriz. Çünkü çıkmış sorularda ve örnek sorularda verildiğini gördük. Rahat olabilirsiniz bu konuda. Alt tarafta sekiz adet beher glass içerisine eşit miktarda hazırladığımız bu kırmızı lahana suyunu dolduruyoruz. Ve üzerine farklı maddeler eklenerek çözeltideki renk değişimlerini gözlemleyeceğiz. Sırasıyla bir bakalım. Limon suyu eklendiğinde çözelti rengi kırmızıya dönüşmüş. Yani pH bire çok yakın diyebiliriz. Bunu renk skalasına bakarak anlıyoruz zaten. Renk skalasında kırmızının pH'ın bir olduğu görülüyor. Bu asidik bir çözeltidir. Hatta kuvvetli bir asittir diyebiliriz. Sıradaki beher glasa bakalım. Sıradaki beher glasa sirke damlatılmış ve çözelti pH'ının yukarıdaki renk skalasından iki olduğunu buluyoruz. Bu da asidik bir çözelti, kuvvetli bir asit çözeltisi. Sıradaki beher glasa Sprite eklenmiş ve renk skalasında bu rengin üç nolu olana yani pH'ın üç olduğunu anlıyoruz. Bu da asidik bir çözeltidir. Sıradaki beher glasa ise saf su eklendiğini ve renk değişimi olmadığını görüyoruz. pH'ın yedi olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki beher glasa karbonat eklenmiş ve karıştırılmış. Renk değişimini gözlemlediğimizde dokuz numaralı renge denk geliyor. Yani pH dokuzdur. Bu çözelti bazik bir çözeltidir diyebiliriz arkadaşlar. Sıradaki beher glasa ise kabartma tozu eklenmiş ve koyu yeşile dönmüştür. pH on olduğunu anlıyoruz. Bu çözeltiye eklenilen madde bazik bir maddedir. Sırada çamaşır suyu var ve çözelti renginin pH skalasının on iki olduğunu görüyoruz. Bazik bir çözeltidir. En sondaki bu çözelti ise sodyum hidroksit eklenmiş ve renk değişimi sarı renk olmuş. pH on dört kuvvetli bazik çözelti diyebiliriz. Tabi bu çözeltilerin asidik bir çözelti mi yoksa bazik bir çözelti mi olduğunu bulmak çok önemli arkadaşlar. Ama bunun yanı sıra bizlerin asitlerin ve bazların genel özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Çok çok önemli bu. Dolayısıyla burada demek istiyorum ki benim canlarım, asitlerin ve bazların özelliklerini mutlaka bileceksiniz ve soruyla da ilişkilendirmemiz gerekiyor. Bu dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.